Bakın bizim ağacımızın da bütün yaprakları döküldü. Çünkü sonbahar geldi.
Sofran geldi.
Evet, sonbahar gelince ağaçların yaprakları dökülür.
Portakal. Ağacın dökülür.
Evet. Sonbahar gelince ne yağar? Şıp, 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 şıp. Ne yağıyor çocuklar? Ne yağıyor?
Yağmur.
Yağmur yağıyor. Alkış Esra'ya. Peki ne, ne açmamız gerekiyor böyle? Şemsiye. Nerede bizim şemsiyemiz?
Çünkü açıyor.
Burada hocam.
Çünkü açıyor.
Boşta hiç orada orada.
Evet, söyleyin bakalım. Yağmur yağdığı zaman ne yaparız?
Yağmur. Yani zaman.
Oo, çek çek.
Çünkü açtı.
Şemsiye açarız.
Çünkü açıyor.
Evet, yağmur yağdığı zaman gelin bakalım böyle. Şunları arkaya koyalım.
Sen de gel.
Tutun şemsiyeyi. Sen de tut Rahan şemsiyeyi.
Rahan sen de.
Yaklaş. Evet, yağmur yağdığı zaman şemsiye açarız.
Yağmur. Yani zaman. Şimdi açayım.
Evet, hadi karşıya gülümseyelim.
Alışım.
Bu karşıya bakın çocuklar.